Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte birkaç tane işte böyle dondurma, çikolata tarzı bir şeyler deneyeceğiz. Ürünlerimiz burada. Hemen ilk önce şu meşhur Minecraft dondurmasından başlayalım arkadaşlar. Evet, tabii ki de açabilirsem. Açtım. Evet, kutuyu kenara koyuyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Öncelikle şu çimen, şu toprak zaten bu da. Evet, bu ne? Bu ne ya? Neyse. Beyaz bir şey. Taş falanlık. Şuna da elmas sanırsam. Şimdi yiyorum. Tadı gerçekten güzel yani. Ben sevdim. Bu kısım elmalı. Şimdi şuraya çikolata sanırım. Ya çikolata ya kakao. Aynen kakaolu ya. Fazla şey yapmayayım da arkadaşlar. Evet, şimdi en son kısmı yiyeceğiz. Burada herhalde şey. Burada mısır patlakları varmış sanırım. Şunlar mısır patlağıymış. Mükemmel. Gerçekten mükemmel. Evet, şimdi bunu kenara ayırıyoruz. Ben bunu video sonunda yerim arkadaşlar. Tavsiye ederim, gerçekten güzel. Başarılı olmuş gerçekten. Gerçekten başarılı. Evet, sıradaki neyi denesem neyi denesem. Golf Selection. Sütlü çikolata ve fındık parçaları yok. Fındıklı dondurma yani. Oo, kırıldı. Kırıldı. Maalesef kırıldı. Hmm. Mükemmel. Yani gerçekten güzel bir yapım olmuş da. Fındık biraz yani baskın geliyor. Pek ben çikolatayı hissedemedim, bilmiyorum. Çünkü şu da fındık yani. Fındık ezmesi sanırım. Çok baskın fındık var yani, şu üzerindeki şeyleri ben hissedemedim çikolatayı. Buna on üzerinden yedi verilir. Bu da gerçekten güzel. Evet. Video sonunda yemek için hepsini kaldırıyoruz kenara. Evet, bir sonraki dondurmamıza geçelim.
Bu boş muymuş?
Neyse, e, öyle kalsın. Şimdi bu hmm, Woopie sandviç. Bunu şimdi açmak için iki saat uğraşmak zorunda kalacağım. Ee, nasıl açabilirim? Nasıl açabilirim? Nasıl açabilirim? Ben bunu ayrı bir videoda gösteririm arkadaşlar size. Şimdi ben bunu açamadım. iki saat uğraşacağım. Ben bunu size ayrı bir videoda göstereceğim. Aklımda bu yani. İnşallah açarız. Açma sıkıntım var arkadaşlar benim. Hah. Açtım. Gofrik şimdi ürünümüz. Ben zaten klasik gofrik de. Hani bugün böyle bir tadım puanlama gibi bir şey çekeyim dedim. En sonunda sürpriz var. Bu arada. Ne bu da fıstık ezmelisinden. Fıstık parçası bir de sütlüsü bir de fıstık ezmelisinden var ama bu fıstık ezmeli. Bizim bakkalda bunu buldum yani. Güzel. Mükemmel. Sevdim. Bunu sevdim. Gerçekten mükemmel. Bunu sanırım yiyeceğim. dokuz. Bence dokuz ya. Bunun da çikolatası baskın gelmiyor ama bu dokuz. Şunu ben kararımı değiştiriyorum selection için. Buna beş veriyorum ya. Selection'a. Arkadaşlar şunu başka bir videoya göstereceğim. Bunu açamadım. Evet. Bu da aynısı gofrin. Bunu da sonra yiyeceğim. Ve sürpriz. Kanalımızın medarı iftarı. Dubai çikolatası. Bunu da fileden aldım arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu yiyorum.
Yani güzel. Mükemmel bir çikolata. Çikolatası kaliteli. Fıstığı da zaten normal bildiğimiz hani kadayıfı da aynı. Normal bildiğimiz Dubai çikolatası yani. Yani görüntüdeki şekil pek var mı bilmiyorum ama bu şekilde. Bu şekilde. Ya burada mesela fıstık biraz da sarı ama burada yeşil gösterilmiş. Onun için de bir sıkıntısı yok. Tabi ondan da puan kıracak değiliz. Sonuçta paketteki görsellerine değil tatlarına bakıyoruz burada. O yüzden ben buna kaç veririm, kaç veririm, kaç veririm? Hmm, on. on veririm ya. Evet, bunu da kenara ayırıyoruz. Şunu ayrı bir videoda göstereceğim, tekrar hatırlatayım. Üçüncü kere hatırlattım. Özür diliyorum sizden. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. İnşallah beğenip abone olmuşsunuzdur. Bak görüyorum seni ha. Beğenip abone ol bak. Görüyorum seni. Hala abone olmadın bak. Abone ol hemen. Evet. Abone olmayı unutmayın. Büyümemiz için. Hedefimiz yüz abone. Ardından farklı hedefler koyacağız. Farklı yani tarzlarda videolarda çekeceğiz. yüz aboneye ulaşana kadar bu tarz tadımsal şeyler çekmeyi planlıyorum. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.